Şimdi işkence mutlak yasak. Devlet oldum olası insan hakları örgütlerini kriminalize etme çabası gösterir. Hani hiç otoriteye boyun eğme alışkanlığım olmadı benim bugüne kadar. İlk başladığım, yani tanıklık ettiğim gün verdiğim sözü yerine getirmiş hissediyorum ben o anlamda.
Şebnem Korur Fincancı öncelikle insandır. Profesör doktordur, kendisi rütbeleri umursamaz. Kahramanlık taslamaya hiç tenezzül etmeden, kendini ön plana çıkarmaya hiç girişmeden 40 yıldır hekimlik mesleğinin onuru için, insanlık onuru için mücadele edip muktedirlerin hep hedefinde olmuş bir kadın. Hayattaki tek borcu hakikatedir. Öyle bellemiştir. O yüzden devlet aygıtının bütün heveslileri onlarca yıldır kendisiyle bir türlü ödeşemezler. Binlerce insanın Şebnem hocası hayatında bir kez olsun kendini sevenleri utandırmadan aynı heyecan, aynı inanç ve cesaretle hakikatin peşinde koşar. Her tür iktidar için çok tehlikelidir. Ezber bozar. Bir bilim insanı olarak bilimi yüksek raflardan indirip insanlığın hizmetine sunmaya çalışanlardandır. Kimselere yaranmaya çalışmadığı için kimselerden değildir. Kimselerden olmadığı için kendisine yakıştırılmamış sıfat kalmamıştır. İnsan olmanın, kadın olmanın, hekim olmanın politik olduğunu genç yaşında bildi, uzmanlık olarak adli tıbbı seçti.
<laughs> Bilinçli bir karar değil. Bir kere onu söylemek gerekiyor. Hani mutlu tesadüf. Hakikaten mutlu tesadüf. Her biri ardı ardına. Şimdi mecburi hizmette tabii çok yıpratıcıydı süreç. Çünkü sağlık hakkı, sağlığa erişimle ilgili sınırlılıklar çok yordu ve her birinde çok etkilendim ben. Klinik alanda ihtisas yapmamaya karar verdim ve patoloji aklımdaydı. Çünkü patolojiyi çok severim. Yani laboratuvar severim. Ben de kürsü başkanımız Taliya Hoca'ydı. Taliya Bali Aykan. Onunla konuşmaya gittim. Ya hocam kadro açmışsınız, ben de sınava gireceğim diye. Aman dedi, sakın girme sakın. Ben kadroları söz verdim. <laughs> Tabii bir de böyle bir yanı vardı bu bölümlerin kendi sınav açmasının. Ya hocam dedim, yani mecburi hizmetim bitiyor, geleceğim. O arada kızım olmuş, o da annemlerde. Hepimiz ayrıyız. Eşim başka bir şehirde çünkü mecburi hizmete geri dönmüş. Böyle bir inci dizisi gibi Gaziantep, Konya ve İstanbul diye dizilmişiz hep beraber. Dedi ki adli tıp yapsan. Zaten sevmezsen biz seneye kadroyu açtığımızda sen girersin. Seversen de bitirince sana kadro açarız, gelirsin. O bana mantıklı geldi.
Böyle başladım ben adli tıba. Tabii çok sevdim.
80 cuntasının her gün binlerce insanı tutukladığı, öldürdüğü, işkence uygulamalarının sıradanlaştığı zifiri karanlık yıllarda okumuştu. Zulme yabancı değildi. 80 cuntası 71 cuntasının büyüyüp serpilmiş haliydi. Asmayalım da besleyelim mici generallerin sonsuz bir nefretle sindirmiş olduğu halkın üstünde zulüm estirdiği yıllar.
84-85 yıllarından bahsediyoruz. Tabii adli tıp bizim için devletin suçlarını aklayan bir kurumdu. Öğrencilik yıllarımızda da öyle. Çünkü biliyorsunuz özellikle 70'li yıllar ve 80 başları, yani junta sonrası dönem pek çok arkadaşımızın katledildiği ve bizim cenazelerini almaya Adli Tıp Kurumu'nun Gülhane'deki eski yerine gittiğimiz dönemler. Ama hani adli tıba ilişkin duygumuz çok da olumlu değil kaçınılmaz olarak. Yani bir aklama müessesesi olarak tanımlıyoruz o yılları. O yüzden kafamda hani adli tıbbı nasıl ilişkilendirebiliriz bu insan hakları mücadelesiyle ya da insan hakları ihlallerinin görünür olmasında bir rolü olabilir mi? Çok da açık değildi açıkçası. Ancak o zaman ben uzmanlık eğitimine başladığımda ve çok kısa, yani birinci haftası falan da uzmanlık eğitiminin bir genel kurulu oldu. İşkencenin nasıl aklandığına tanıklık ettim ben doğruda. O zaman düşündüm ki yani tıbbi veriler var elimizde ama o tıbbi verileri doğru değerlendirecek bir mekanizma kurulmamış. Mustafa Hayrullahoğlu'nun kaçırılıp işkencede öldürülmesiyle ilgili olay bu aslında. Otopsisi yapılıyor Adli Tıp Kurumu'nda o zaman ve otopside tüm işkenceye dair tıbbi bulgular tanımlanıyor. Sadece travmaya bağlı ölüm diyor ama o travma neydi? Yani işkenceye bağlıydı bu travmalar denmemiş. Falaka işkencesi vardı örneğin ve ayak tabanlarında morluklar vardı. Adli tıbbın hani o dönem için duayen hocaları diyeceğimiz hocalar şöyle tartışıyorlardı. Tabii doğrudan darbeyle olabileceği gibi ayakları üzerinde zıplayarak kendisi tarafından da meydana getirilmiş olabileceği. Hani ayaklarının üzerinde zıplayarak ayak tabanlarını morartmanın mümkün olmadığını biliyoruz. O yüzden hani bu ayırıcı tanıyı yapabilme olanağımız var mıdır? Bu konuda çalışmak ve hani üzerinde daha bilimsel, somut kanıtlar oluşturmak düşüncesi orada oluştu aslında. İnsan hakları mücadelesinde bir odak olabilir adli tıp. Gerçekten elimizden geleni de yaptık yani adli tıbbın değişimi için. Ama o gün verdiğim sözdü kendime bu konuda çalışacağım diye. Tabii başka pek çok konuyu da çalışmamız gerekti. Şiddeti, kadına yönelik şiddeti, erkek şiddetini çocuk istismarlarını, sonuçta benzer mekanizmalardı. Her birinde ayırıcı tanıyla olayın ne olduğunu, etkenin ne olduğunu söyleyebilme olanağı verdi bize bilimsel bakış açısı. Otoriter bir mekanizma. Aslında tıbbın genelinde öyle bir mekanizma işler. İşte hoca söyler, asistan yapar, uzman yapar. Hoca ne derse o yapılır. Böyle bir yapı var. Tabii o yıllarda adli tıp da öyle. Hele ki Şemsi Gök hani gerçekten bu anlamda bir otorite, adli tıbbı kurmuş. Hani modern adli tıbbı kurmuş Türkiye'de. O açıdan da önemli bir iş yapmış bir yandan. Ama bir yandan da evet aklama müessesesi olmasında da önemli adımlar atmış. Ne yapılabilir? Tabii burada sanırım dünya görüşü, kişilik özellikleri belirleyici oluyor. Hani hiç otoriteye boyun eğme alışkanlığım olmadı benim bugüne kadar. Şemsi Hoca'nın otoritesine de boyun eğmedim. Dolayısıyla <laughs> sürekli atışırdık. Hakkımda genelgeler yayınlardı. Kot pantolonla işe gelinmez diye genelge çıkmıştı. Ben kot pantolonla işe geliyorum <laughs> diye. Sonra ne zaman bir şey söylemesi gerekse haber gönderir. O asistanların başına gidin söyleyin derdi. Ben de ya asistanların başı değilim ben, hani öyle bir mekanizma yok <laughs> diye. Sonra da zaten 92'de Uzmanlık Derneği'ni kurduk 1992'de. O tabii çok anlamlıydı gerçekten. Çünkü uzmanlık alanının eğitimini belirleyen, mücadele hattını kuran bir örgütlenme modeli oldu Adli Tıp Uzmanları Derneği. Bugün dünyada yeri olan bir uzmanlık derneğimiz var. Sözü olan bilim insanlarımız var. İşkencenin yalnızca hukuki bir tanım değil, aynı zamanda klinik bir tanı olduğu bugün tüm dünyada kabul görüyor. Burada da İstanbul Protokolü'nün, yani işkencenin etkili soruşturması ve belgelemesi el kitabının yeri var. Adli Tıp Uzmanları Derneği de katılımcılarından biri o çalışmanın. Tabii iktidarlar adli tıbbı bırakmama yönünde hep bir irade göstermiştir. Bu başından beri gördüğümüz bir tablo. Hani bugün değil, geçmişte de öyle. Ve dolayısıyla atamalarla Adli Tıp Kurumu'nu Adalet Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu kılarak başından itibaren kendilerinin iradesi altında ve kendi çizdikleri sınırlar içinde davranmaları yönünde Çaba göstermişlerdir. Buna karşın adli tıpta bir uluslararası evrensel bilimsel değerleri, yani tıbbi açıdan da diğer bilim alanlarında da kullanmak ve bunu izlemek biçiminde de bir irade kaçınılmaz olarak yerleşmiş durumda. Tabii ki doğrudan devletin sorumluluğunda olan hak ihlalleri, işkence olgularında değerlendirmelerde bir sınırlılık olduğunu görüyoruz. Ancak hani 90'larda ben de çalıştım ve çeşitli kereler görevden alındım Adli Tıp Kurumu'nda. O dönemlerde, yani çalıştığım dönemlerde işkenceden ölüm olguları ile ilgili değerlendirmeler çıktı Adli Tıp Kurumu'ndan. Belki cezasızlık anlamında çok aşamadık bu süreci etkili biçimde. Ama kolluk örneğin bu ağır işkenceleri uygulama konusunda geri durmak zorunda kaldı. Tanıları da konduğu için.
Fincancı verdiği her işkence raporundan sonra görevden alındı. Çok genç yaşında devlet düşmanlığı iktidar gözünde tescillenmişti. Ama o her bulunduğu yerde kendi hücresini oluşturmayı becerdi. Hekimlik yeminine de kendine verdiği söze de sonuna kadar sadık kaldı.
Baki Erdoğan'la başlayan ilki 1990 başlarıydı. İlk görevden alınmam. 96'da görevden alındım. Yani öncesinde olmuştu olay tabii ama hani onların raporun çıkması, bizi tartışmaları ve beni görevden almaları biraz zaman aldı. 98'de geri döndüm. Sonra 2001'de, yani 2000 başlarında Süleyman Yeter'le bu sefer görevden alındım. Tabii değişik iddialarla görevden alınıyoruz. Hani Baki Erdoğan demiyorlar ya da Süleyman Yeter demiyorlar elbette. Soruşturma geçiriyorum. Hakkımda devlet düşmanı diye ihbar yazıları yazıyor kamu görevlileri. Ama görevden alınma aşamasına geldiğinde, örneğin en son görevden alınmamda görevden alınma değil, hani görevimi uzatmama yönünde rektörlüğün katkısı olmuştu. Adli Tıp Kurumu'nda iki kez resmi olarak görevden alındım. Bir kez dönebildim.
Korur Fincancı 2001'den bu yana Sri Lanka'dan Ekvador'a, Meksika'dan Yunanistan'a en az 21 ülkede sağlık çalışanlarına, hukukçulara ve insan hakları aktivistlerine işkencenin soruşturulması ve belgelenmesi eğitimi verdi. İstanbul Protokolü usta eğiticisi ve tıbbi eğitim koordinatörü olarak işkenceye karşı mücadele konusunda on binlerce insanı eğitti.
Binlerce herhalde, on binlerce hatta belki. Sadece hekimlere de değil, insan hakları savunucularına, hukukçulara, Ve diğer sağlık çalışanlarına, psikologlara, sosyolog, sosyal çalışmacılara eğitimler verildi ve çok yaygınlaştırıldı. Dolayısıyla hani ilk başladığım, yani tanıklık ettiğim gün verdiğim sözü yerine getirmiş hissediyorum ben o anlamda.
Bahreyn'den Bosna'ya çeşitli ülkelerde uzman olarak bulundu. Alanında dünya tarafından el üstünde tutulan bu bilim insanı memleketin siyasi iktidarları tarafından sürekli tarafgirlikle suçlandı.
Şimdi IRCT'nin tartışmalar sonucu işte birlikte akıl yorarak oluşturduğumuz grubu var. Independent Forensic Expert Group diye, International Forensic Expert Group diye uluslararası bir adli uzmanlar grubu. Pek çok değişik ülkede işkence olgularını değerlendirme olanağımız oldu bizim. Yeni Zelanda'ya gittim örneğin ben. Bu işkence görüp ülkesinden kaçmış mültecilerin değerlendirmesinde eksikler vardı. Dolayısıyla mültecilik başvuruları reddediliyordu. Onların muayenelerini yaptık. Filipinler'de cezaevlerinde işkence iddiaları vardı. Onların muayenelerini yapmaya gittik falan. Burada da Bahreyn'den bir talep oldu. Genç bir erkek kayboluyor. Aile karakola gittiğinde de gözaltında, birazdan bırakırız zaten diyorlar. Ama ortada yok. Sonra denizde bulduk cesedi diye otopsiye götürdük diyorlar. Suda boğulma diyor resmi makamlar. Aile de bunu kabul etmiyor. Diyorlar ki biz uluslararası bir uzman talep ediyoruz ama hükümet reddediyor. Biz de tartıştık aramızda, dedik ki ya bunlar bir kere erkek ve batılı birini bekliyorlar adli tıpçı olarak. En uygunu nedir? Bir kadın ve onlara yakın bir yerden Orta Doğulu bir kadın olsa şahane olur. Dolayısıyla ben de giderim dedim. Oradaki yerel kadınların giydiğine benzer bir kılıkla gittim oraya. Hani taziyeye gitmiş gibi, cenazeye katılmak üzere gitmiş gibi. Hiç kimse yadırgamadı yani, oralı biriymişim gibi gittim, girdim. En acı olanı tabii otopsi sürecinde hani bir takım işleri yapacak birilerinin olması gerekiyor. Hani bizim otopsi teknikerlerimiz, orada öyle bir olanak yok. Aile bireyleri yardım etti. Hani kendi çocukları ve orada hakikat ortaya çıksın diye bir uğraş içindeydiler. Hiçbir şey bulamama olasılığımız da vardı ama tabii çok rahat davranmışlar. Elektrik işkencesi uygulanmıştı. Bunu kanıtlayabildik. İzler vardı. Deniz suyu aldım oradan. Hani suda boğulmanın delili olarak bir takım tabii hücreler, canlılar oluyor deniz suyunda. Onları karşılaştırabilmek için falan.
Onların hepsini yaptık da o dönemde. Tabii çok sıkıntılıydı çünkü hani dokuları, örnekleri aldım ben. Bunları nasıl götüreceğim Türkiye'ye? Hani görseler bir tane kocaman sternum dediğimiz bizim halk arasında iman tahtası olarak bilinen kemiği aldım bütün olarak suda boğulma araştırması açısından getirdim. Hani onu nasıl açıklayabilirim? Hani bavulda bulduklarında <laughs> gibi böyle ilginç bir durum vardı. Onun görünmez kılınacağı bir takım yollar işte bu alüminyum folyolara sardık ve bir şekil verdik alüminyum folyoya. Hani sanki bir kutuymuş gibi görünüyordu bakıldığında şeyde. Kemiği görmüyorlardı. Diğerlerini de küçük tüpler içinde doku örneklerini, aldığım doku örneklerini işte diş fırçamı falan filan koyduğum bir çanta vardı. Onun içine koydum. Hani içi sıvı dolu küçük şeyler bakıldığında hani makyaj malzemeleriymiş gibi görünebilecekti. Bagaja verdim. Ve heyecanla bekledim tabii İstanbul'da da bavulun gelmesini. Çünkü bazen biliyorsunuz bu bagaja verilen bavulları da açıp kontrol edebiliyorlar. Kimse açmamış neyse ki. Kuşku uyandırmamışım herhalde. Tabii eğer bulsalardı hani farklı biçimlerde şu anda Bahreyn cezaevlerinden size mektup yazıyor olabilirdim. <laughs> Evet, Bosna'ya da Physicians for Human Rights'la beraber gitmiştik. O dönemde savaşın sonlanmasından sonra, ama tabii ateşkes de aslında tam sonlanmamıştı. Bu toplu mezarlarla ilgili araştırmalar yapıyordu Physicians for Human Rights ve gönüllü ekipler oluşturup orada toplu mezarlarda araştırmaları ve çıkan cenazelerin otopsileriyle kimliklendirmelerini organize etti. Birleşmiş Milletler Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'ne de bütün bunlar belge olarak gitti. Çok da kıymetli oldu aslında. Sırp Milošević'ti galiba, değil mi? Onun savaş suçundan ceza almasına olanak verdi bu belgelemeler. Aslında bu belgelemelerin etkili olduğu koşullarda ne kadar anlamlı olduğunu görmek gerekiyor. Hakikatin ortaya çıkması adaleti sağlıyor. Onun ötesinde bir de şu tabii, kimliklendirme yapıldığında aileler böylece kemiklerine olsun yakınlarının ulaşma olanağı buluyorlar ve yas süreçlerini tamamlamak için de çok önemli. Hani cumartesi annelerinden ne kadar iyi biliyoruz değil mi? Bitmeyen bir yasla karşı karşıyayız. Her kayıpta, her zorla kaybetmede.
Cizre bodrumlarında olup bitenler konusunda bize ilk bilimsel dayanağı olan bilgiyi o verdi. Her şeye rağmen Cizre'ye gitmiş, devletin bombalarıyla yıkılan binaların bodrumlarında dile getirilmemesi gerekeni görmüş ve dile getirmişti.
Cizre'de ne gördük? Halkın yaşadığı mahallelere ağır silahlarla, savaş silahlarıyla saldırıldığını gördük. Ailelerin yaşadığı binalarda kocaman havan mermisi delikleri gördük. Binaların yıkıldığını gördük. Binaların bu ağır silahlarla yıkılmasının ötesinde öyle bir öfke gördük ki evi yıktıktan sonra örneğin balyozla evin içindeki eşyaları parçaladıklarını gördük. Ve balyozu da orada kenara atmışlar, bir köşede durur bulduk. Girilebilir tek bodrum vardı. Ayakta kalan, tabii epey hasar görmüş olmakla birlikte ayakta kalan tek bodruma girdiğimizde ilk başta çok algılayamadık karanlıkta olduğu için. Yerde yanmış kemik parçaları gördük. Aralarından tesadüfen zarar görmemiş, hani kısmen isle kararmış olsa da bir çene kemiği bulduk. Alt çene kemiği bulduk. Boyutları itibariyle de aslında yanımızda ölçebilecek alet de yoktu. Yani biz oraya taziyeye gitmiştik. Ama tesadüfen tam çenenin yanında da bir gözlük çerçevesi yanmış. Camları yok ama bir gözlük çerçevesi vardı. Belli ki erişkin, yani benim gözlük çerçeveme eşdeğer bir gözlük çerçevesi. Onunla karşılaştırarak baktığımda neredeyse yarı ölçüsündeydi alt çene kemiğinin genişliği ve bir çocuğa ait olduğunu, 10-12 yaşlarında bir çocuğa ait olacağını bu alt çenenin söyledim ben orada konuşurken. Sonra da bunu belgeledik. Bunlar tabii ki hiç hoş karşılanmadı. Çünkü bize anlatılan neydi devlet tarafından? Orada teröristler vardı. Oysa biz de diyorduk ki bunlar ailelerin yaşadığı binalar ve sonuçta bu saldırılar karşısında bodrum kata inmek zorunda kalmışlar. Ama o bodrum katında olmak da kurtarmadı insanları. Aileler olduğunu söylüyorduk. Aileler olduğunu kanıtlayan bir veriydi bu çocuğun orada olması. 10-12 yaşlarında bir çocuğun.
Kendisi hiçbir zaman rütbe meraklısı olmadığı halde koşulların zorlamasıyla İnsan Hakları Vakfı'nın başında bulundu.
Bir yandan toplumsal bir farkındalık oluşmuş. Yani 30. yılıydı ayrıca vakfın. Toplumda işkenceyle ilgili Önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Daha başvuruların güvenle yapılabildiği koşulları oluşturabildiğimizi ve daha yaygınlaştırabildiğimizi düşünüyorum Türkiye İnsan Hakları Vakfı adına. Devlet oldum olası insan hakları örgütlerini kriminalize etme çabası gösterir ve terörle ilişkilendirir insan hakları mücadelesini. Fakat artık kimse ciddiye almıyor. O kadar çok insan hakkında terör suçlarından dava açıldı ki neredeyse toplumun yarısı terörist artık bu ülkede.
Dünyanın dört bir yanında on binlerce kişiye öğretmenlik etmiş olan insan hakları savunucusu Hekim Fincancı, Türk Tabipleri Birliği Başkanı olduğunda Cumhurbaşkanı onu bir terörist olarak adlandırıyordu.
Terör örgütünden birisini getirip Türk Tabipler Birliği'nin başına koyuyorlar. Bunun adı demokratik bir yaklaşım değildir.
Yani herhangi bir iktidarda yer almak hiç doğru gelmiyor bana. Ama maalesef hayat bizi o yöne doğru sürüklüyor. İşte Adli Tıp Uzmanları Derneği'nde başkanlık yaparken de, kürsü başkanlığı yaparken de, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na başkan olduğumda da hani benim özel tercihlerim değil ama koşullar onu gerektiriyor. Sorumluluktan kaçıyormuş gibi olmamak adına yürüyorum. Türk Tabipleri Birliği Başkanlığı da öyle oldu. Yani ben hiç niyetli değildim. Ya olmayayım ben başkan dedim ama şimdi olmasam bu sefer de onların bu korkutma sindirme harekatına boyun eğmiş gibi olacağız. Bu sefer de saldırılar üzerinden mecburen başkanlığı kabul ettim. Ayrıca seçim akşamı TT oldum bir saatliğine. Ama TT oldum da sadece troller, AKP falan değil. Ne acı ki işte o bir takım kendini solda diye tanımlayan gruplar da dahil olmak üzere. Ve ilginç şeyler işte Yetmez ama Evetçi, Ergenekon, Uğur Mumcu. Ergenekon'a gelince evet, o dönemde yargılananlar içine katılmış olanlardan doğrudan gelen tehditler vardı. Zaten öyle olduğu için benim kişisel müdahilliğim de kabul edildi mahkeme tarafından. Ama sonra biliyoruz tamamen bulandırdılar ve sulandırdılar. Sevgili Ahmet Şık'ın bu kapsamda yargılanması, tutuklanması bunun örneği. Biz de bu ikiyüzlülüğü göstermek için şöyle bir uygulama yapmıştık. Benim Ergenekon müdahilliğimdeki avukatlarım Ahmet Şık'ın da avukatlarıdır aynı zamanda. Dolayısıyla hani bu bir ikiyüzlülüktür. Karartmaya çalışıyorsunuz.
Ama tabii ki Ergenekon süreci karartmanın ötesinde bir adil yargılama ihlaller silsilesidir. Ve bu adil yargılama ihlalleri sırasında insanların sağlığının bozulması, ölümle sonuçlanması görünür bir durum. Her dönemde olduğu gibi Kuddusi Okkır da bunun örneklerinden biri ve onun sağlık durumuyla ilgili değerlendirmesinde Türk Tabipleri Birliği'nin özellikle çalışmalara katkı verenlerden biriyim ben de. Abdullah Öcalan'a Özgürlük Platformu, tabii o tecrite karşı bir platformdur. Ve başından itibaren de tecritin işkence olduğunu söyleye geliriz biz. Özellikle F tipleri uygulamaya geçirilirken bununla ilgili pek çok çalışmayı yapmış ve değerlendirmiş, yayınlar yapmıştık bununla ilgili. Tecritin nasıl etkileri olduğu, insanın sağlığını bozucu, sosyal iyilik halini bozucu etkilerini tanımlamıştık. Dolayısıyla tecrit uygulamasının yanında yer almak mümkün değil bir hekim olarak. Şimdi işkence mutlak yasak. Bir. İki, insanları öldürmekle, kaçırmakla, tehdit etmek de suç. Bir takım derin çalışmalarla korku salmak da suç. Kim olduğundan bağımsız olarak. Birine işkence yapıldığı iddiası varsa bunu görmezden gelmemek gerekiyor. Görünmesi için çaba sarf etmek gerekiyor. Bu işkence yapıldığı iddia edilen kişi benim canımın, ciğerimin canına kastetmiş olsa dahi bunu yapmak gerekiyor. En iyi dostum olsa dahi bunu görünür kılmak gerekiyor. Böyle bir ilkem var benim. İşkenceyle mücadele eden biri olarak. Hani bir masa sandalye olmaz mı hücrenin içinde, koğuşun içinde? Yok. İlk farkındalığım babamın öyküleriyle olmuştu. Hani toprakla bir şeyler ekeyim, büyümesini seyredeyim. Hayvanları çok seviyorum tabii ki. Dostlarım var, kitaplarım var. Okumayı tabii çok seviyorum. Yazmayı seviyorum. 60 yaşıma gelene kadar Ay Işığı Sonatı'nı çalmayı öğreneceğim demiştim. 60 yaşı geçtim. Şimdi diyorum ki 70'ine kadar öğrensem var. <laughs>